Veri mühendisi, bilgi dünyasında bir köprü kurucusuna benzer. Verinin sorunsuz şekilde bir yerden diğerine akmasına izin veren yolları tasarlar ve inşa eder. Örneğin, bir e-ticaret şirketinde çalıştığınızı ve şirketin satışları artırmak için müşteri satın alma kararlarını analiz etmek istediğini düşünün. Veri mühendisi olarak göreviniz, müşteri satın alma ile ilgili verilerin verimli bir şekilde toplanmasını, depolanmasını ve erişilmesini sağlamaktır. İşte veri mühendisinin bunu nasıl ele alabileceğinin bir örneği. İlk adım verileri toplamaktır. Müşteri satın alma bilgilerini toplamak için bir sistem kurarsınız. Bu bilgiler ürün adları, fiyatlar, müşteri kimlikleri ve satın alma tarihleri gibi verileri içerebilir. İkinci olarak veriler toplandıktan sonra depolamak için bir yer gereklidir. Bu verilerin kaydedileceği bir veri tabanı tasarlarsınız. Üçüncü adım veri işlemedir. Bazı durumlarda ham veri, daha iyi analiz için dönüştürülmeli veya temizlenmelidir. Veri mühendisi olarak, veriyi temizleyen ve düzenleyen otomatik süreçler oluşturursunuz. Böylece veri analiz için hazır olur. Son olarak analistlerin veya veri bilimcilerinin veriye kolayca erişmesini sağlayan arayüzler oluşturursunuz. Şirket büyüdükçe veri miktarı da artar. Veri mühendisi, sisteminin bu büyümeyi yönetebilmesini sağlayarak ölçeklenebilir hale getirir. Şehir genişledikçe daha fazla trafik karşılayabilen yollar inşa etmek gibidir. Veri mühendisi, verilere dayalı kararları alabilme imkanı tanıyan altyapıyı oluşturmakla sorumludur. Onlar, veriyi kullanılabilir, güvenilir ve analiz için erişilebilir kılan arka plandaki sistemleri inşa ederler.